GeoGuessr'da Türkiye'de konum bulmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Turgut Manavı varmış. Fırat Veteriner Kliniği varmış. Sinan Paşa ne yazıyor? Sinan Paşa, Allah Allah. Sinan Paşa Afyon'un bir ilçesi var Sinan Paşa ama bakalım olmaya da bilir. Şimdi burada ne var? Emlak, memlak. Afyonkarahisar kentsel, evet bak Afyonkarahisar kentsel dönüşüm uzmanlığı. Evet, Afyon Sinan Paşa'dayız arkadaşlar. Sinan Paşa Afyon'un bir ilçesi. Evet, burada bir cami var sanki. Sinan Paşa'nın da merkezi. Daha önce gitmiştim Sinan Paşa'ya. Kuzey güney yönlü bir, şöyle bakıldığında kuzey güney yönlü bir yoldayız. Afyon Sinan Paşa'da. Hemen gidelim arkadaşlar Afyon. Afyon Sinan Paşa, Afyon İzmir tarafında. Evet, bulduk ilçeyi de zaten. Kuzey güney yönlü bir yol var demiştik. Çiğiltepe Caddesi olma ihtimali var mı bunun? Yanında bir cami vardı. Sinan Paşa Camii. Tekin Tarım diyor. Bu Sinan Paşa Camii mi acaba buradaki cami? Tekin Tarım var mı burada bir yerde? Şurada tarımcı var. Tigem tohum. Ha tamam, Tekin Tarım varmış. Evet, bulduk arkadaşlar. Biz direkt caminin karşısındaydık zaten. Şuradayız. Evet, 10 metreyle bildik. Devam edelim.